Merhaba arkadaşlar. Kısa bir videoyla sizle birlikteyim. Senaryoya yeni başlıyorsan en önemli şey hikayenin temel yapı taşlarını anlamaktır. Bu temel yapı taşlarından bir tanesi de Hollywood'un çok kullandığı üç perdeli kuraldır. Yani giriş, gelişme, sonuçta diyebiliriz. Birinci perde başlangıç. Karakterleri, dünyayı ve ana çatışmayı tanırız. Genellikle on on beşinci dakikalarda kahraman hayatını değiştiren bir olayla karşılaşır. İkinci perdede ise gelişme. Kahraman engellerle karşılaşır, çözüm yolları arar, değişim sürecine girer. Burada gerilim iyice artmaya başlar. Üçüncü perde ise sonuç perdesidir. Yani artık olayların çözüldüğü, karakterin değiştiği, belli bir noktaya geldiği, climax, doruk noktası dediğimiz yerin geldiği. Çatışma çözülür, karakter değişimini tamamlar ve hikaye bir sona ulaşır. İki. Karakter ve amaç. En önemlisi. Başarılı bir hikaye güçlü karakterler üzerine kurulur. Ana karakterin bir amacı olması gerekir. Ne istiyor karakter? Bir motivasyonu olması gerekiyor. Neden istiyor? Örneğin çok para istiyor ama bunu iyilik için kullanmak istiyordur belki. Ve önünde engeller çıkar. Nedir? Atıyorum mafya en basitinden. Ya da parası yoktur. Çok iyi bir iş kurmak istiyordur ve parası yoktur. Bu da bir engeldir bunun için ve para bulmaya çalışır. İzleyici karakterin gelişimini ve değişimini görmek ister. Çünkü burada seyirciye haz verirsiniz. Görsellikle anlatmak da senaryonun, daha doğrusu sinemanın en önemli noktası. Senaryo bir roman değildir. Bunu daha öncesinde konuştuk. Teknik bir metindir. Görüntüyle anlatmalısın. Karakterin üzgünüm demesi yerine yüzünü, ellerini, jestini, mimikini, mimiklerini göstererek bunu anlatabilirsiniz. Senaryo yazmaya başlamak ise ilk denemenin mükemmel olması gerekmez. Önemli olan yazmak, geliştirmek ve bolca film ve dizi izleyerek bu yapıları incelemek. Kimileri çok karmaşık olabiliyor fakat bu artık üç perdeli yapıyı birazcık daha açtıktan sonra deneyim ve tecrübeyle daha da iyi bir hale geliyor. Bunun için ne yapıyoruz? Küçük küçük yazıyoruz, yapıyı anlıyoruz, giriş gelişme sonuç iyi bir şekilde tasvir ediyoruz. Edebi bir şekilde değil, teknik bir şekilde ve daha sonrasında biraz büyüte büyüte artık uzun metraj senaryoya doğru ilerliyoruz. Görüşmek üzere.